Tarihin seyrini değiştiren savaşlardan biri, 1364'te Meriç Nehri kıyılarında yaşandı. Sırpsındığı Savaşı, Osmanlı'nın Rumeli'deki kaderini belirleyecekti. Bir yanda Osmanlı'yı Balkanlardan atmak isteyen Sırp, Bulgar ve Macar güçlerinden oluşan devasa bir Haçlı ordusu. Diğer yanda ise sayıca çok daha az olan Osmanlı kuvvetleri. Herkes Haçlıların kolayca kazanacağını düşünürken, Osmanlı komutanı Hacı İlbey tarihe geçecek bir hamle yaptı. Gecenin karanlığından faydalanarak düşman kampına ani bir baskın düzenledi. Bu beklenmedik saldırıyla Haçlı ordusu neye uğradığını şaşırdı. Büyük bir panik başladı, komuta zinciri koptu ve askerler can havliyle Meriç Nehri'ne doğru kaçıştı. Osmanlı ordusu bu stratejik dehasıyla ezici bir zafer kazandı. Bu zafer, Osmanlı'nın Balkanlardaki kalıcı egemenliğinin kapısını araladı ve Avrupa'daki yükselişinin ilk adımı oldu. Tarihin bu dönüm noktasını daha yakından incelemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.